KÜTAHYA Eti Gümüş A Ş'ye icra geldi. Eti Gümüş'ün icralık olduğunu Türk İş İl Temsilcisi Eşref Erden Kütahya Sevgi Yolu'nda yaptığı basın açıklamasıyla açıkladı. Son gelişmeyi Kütahya kamuoyuyla paylaşmak istiyorum diyen Eşref Erden, Eti Gümüş A Ş'de çalışanların üç aydır maaşlarını alamadığını belirterek Eti Gümüş A Ş'ye icra girdi. İşte Kütahya'da yapılan özelleştirmenin sonucu dedi.
Kütahyalı hemşerilerim, ne yazık ki bundan önce özelleştirilen iş yerlerimizi bütün Kütahyalılar biliyor. Kütahya'ya ne verdi, Kütahya'dan ne alıp gitti hepimiz çok iyi biliyoruz. Sıcak bir gelişme olarak sizlere şöyle bir haber vermek istiyorum. Kütahya'da ve Orta Doğu'da en büyük fabrika olan ilimizin iki bin dört yılında özelleştirerek elinden giden gümüş işletmeleri dün itibariyle icra yoluyla kapısından girilmiş, icra mal varlıklarına el koymaya başlamıştır. Özelleştirmenin en acı örneklerinden birini burada yaşıyoruz. Üç aydan beri arkadaşlarımız orada maaş alamıyor.
Maden İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Mahir Yiğit de Kütahya'da yapılan özelleştirmeler ilin lehine olmamıştır. Tam tersine aleyhine olmuştur dedi. Avrupa ülkelerinde stratejik öneme sahip madenler devletleştirilirken ülkemizde tam tersi oluyor. Bunun sebebi olarak da ülkemizdeki cari açığı kapatmak için madenlerin özelleştirildiğini söyledi.
Ülkemiz ve Kütahya bugüne kadar yapılan özelleştirmelerden hiçbir şey kazanmadı. Özellikle e, ülkemizde ve Kütahya'da yapılan e, özelleştirmeler açlık, yoksulluk ve işsizlik getirmiştir. Özelleştirmenin sonunda muhakkak e, istihdam artırılacak dense de istihdam artmayacak, istihdam düşecek, ücretler e, dip seviyeye bulacaktır. Yani bu dip seviyeye bulması da Kütahya'da muhakkak esnafı vuracak, e, e, küçük esnafı e, ve Kütahya ekonomisini vuracak. Kütahya ekonomisini vuracak olan bir özelleştirmeye Kütahya, Kütahya halkının Kütahya'ya sahip çıkmasına, madenlerine, termiklerine e, sahip çıkmasını bekliyoruz. Bundan önceki dönemlerde yapılan e, eti gümüşte, azotta, kümaşta özelleştirmeler bariz bir şekilde belli, getirilen açlık ve yoksulluk. E, Kütahya'nın ekonomisi alabildiğine e, kaybederken, çünkü bakıyorsun vergi daireleri Kütahya'ya vergi yatmıyor. Bir başka ile farklı bir yerlere gidiyor. Seyit Ömer lignitlerini bir değerlendirecek olursak yüz yetmiş altı milyon ton kömür rezervi, yaklaşık yüz elli altı milyon T L iki bin on bir yılı karında, karlılığı var, hazineye para bırakan. otuz altı milyon T L vergi ödüyor. E, yaklaşık binin üzerinde insana istihdam sağlıyor. O bu bin kişi kazandıkları paraları muhakkak Kütahya'da harcıyor. Özelleşen gümüşe bakacak olursak gümüşte neredeyse ücretler ödenmiyor. Ücretlerin yüzde doksanı asgari ücret seviyesinde, onu bile ödemekten aciz hale geliyor. İnsanların sıkıntısı, derdi, tasası e, diz boyu gidiyor. Karlı, verimli kuruluşların e, peşkeş niyetine özelleştirmesine Türkiye Maden İşçileri Sendikası olarak sonuna kadar karşı duracağız. Sonuna kadar mücadele vereceğiz. E, Seyit Ömer lignitlerin de bir eti gümüş, bir azot ve kümaş olmasını istemiyoruz.